Ayşe validemiz Peygamber Efendimizin kendisine şu duayı tavsiye ettiğini bildirmektedir. Duanın Arapçası şöyle: Allahümme inni es'eluke minel hayri kullihi acilihi ve acilihi ma alimtu minhu ve ma lem a'lem ve e'udhu bike mineşşerri kullihi acilihi ve acilihi ma alimtu minhu ve ma lem a'lem. Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke abduke ve nebiyyuke ve e'udhu bike min şerri ma âze bihi abduke ve nebiyyuk. Allahümme inni es'elukel cennete ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev amel ve e'udhu bike minen nâri ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev amel ve es'eluke en tec'ale kulle qadâin kadaytehu li hayran. Duanın Türkçe meali şu şekilde: Allah'ım, ben hayrın, iyiliğin her çeşidini, acil olanı ve geç olanı, bildiğim ve bilmediğim her türlü iyiliği senden istiyorum. Her türlü şerden, acil olanından ve geç olanından, bildiğim ve bilmediğim bütün kötülüklerden de sana sığınıyorum. Allah'ım, ben senden kulun ve peygamberinin, yani kulun ve peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın istediği hayrı istiyorum. Kulun ve peygamberinin sığındığı şerden de sana sığınıyorum. Allah'ım, ben senden cenneti ve cennete yaklaştıran söz ve ameli, hem sözleri hem de amelleri hepsini istiyorum ya Rabbi. Cehennem ateşinden ve cehenneme yaklaştıran söz veya amelden de sana sığınıyorum. Benim için hükmettiğin her kaza ve kaderi de hayırlı kılmanı niyaz ediyorum ya Rabbi. Tabi bu sevgili Peygamberimiz öğrettiği dualardan sadece bir dua, Ayşe Validemizin naklettiği. Bunun dışında tabi Efendimizin çok bize nakleden duaları var. Onlardan bir kısmını zaten namazlarımızda, namaz sonrasında, eve girerken, çıkarken, yerken, içerken yapıyoruz. Ama onun ötesinde yine öğrenmemiz gereken, yapmamız gereken nice sevgili Peygamberimiz güzel duaları var. Onların da hep peşinde olmamız gerekiyor.